Ulan düşünsene şimdi annem bir sesleniyormuş. Oğlum yeter artık bu kadar yediğin diye bir ses sesleniyormuş. Ondan sonra hadi oğlum yatağına diyormuş. Allah ev nasıl olurdu bilemiyorum Allah.
Oğlum hadi kalk kalk çabuk, yeter bu kadar yemek yedin. Kalk hadi, yemekten sonra elini yüzünü yıka. Sonra bir yatağa gir. A- saat do- dok- akşam dokuz buçuk bak. Yarın okula gideceksin hadi.
Ay ben bu şom ağzıma var ya. Yemin ederim bu şom ağzım yüzünden her şey olmayacaksa oluyor. Biraz sonra yatacağım Allah'ım. Ulan keşke söylemeseydim de biraz daha oturaydım. Ben bu şom ağzıma sokayım ya.
Ne diyorsun oğlum sen? Çabuk kalk. Babana söyleyeceğim seni şimdi biraz sonra. Baban seni bir güzel dövsün.
Ya anne tamam ya. Biraz daha oturmak istiyorum ben.
Şuna bak lan. Bir de hala daha oturacağım diyor. Oğlum sen manyak mısın lan? Allah Allah. Yarın ben gitmeyeceğim okula. Sen gideceksin. Hadi oğlum sallanma.
Ne yapayım?
Ne yapayım ya? Bilal. Bak beni delirtme. Ağzının ortasına iki tane yapıştırırım bak ha. Sus lan. Şuna bak. Yarın okula gideceksin diyorum çocuğa. Çocuk da ne yapayım diyor ya. Ya ben sınıfta kaldığım zaman karnende bir zayıf göreyim de o. Yaz günü o. Karneler bir düşük gelsin. O zaman sorarım ben sana.
Ya tamam anne tamam ya. Neyse arkadaş ben yatıyorum. Allah'ım sonunda P U B G indirdim ya Rabbi. İnşallah oynayabilirim. Tak. Ulan bu, bu bir nokta yirmi üç gigabayt ya. Az da değil arkadaş. Neyse insin bakalım. Hmm, güzel oyunmuş. Bir deneyelim bakalım. Girdik. Ta ta tak tak. Ta ta. Oradan. Ula bu oyun güzelmiş ya. Güzel gidiyor. Adamların yarısını birkaçını vurdum. İnşallah böyle, böyle gider de oyunu kazanırım. Yuh arkadaş ya. Oyunun en, heyecan, en heyecanlı yerinde bilgisayar bozuldu ya. Ben bu şansımı sokayım ya.
Ulan şu bilgisayarı da yarın götüreyim yaptırayım en iyisi ya. Arkadaş nasıl bir şom ağzım varsa inşallah oy- oyun güzel gider dedim. Bilgisayar bozuldu lan. Bu, bu işte bir şey var ama hadi hayırlısı.
Hepinize selam çocuklar. Ben matematik hocanız Hikmet Coşkun. Siz bugün sınav yapacağım. Umarım inşallah sınavınız güzel geçer. Tamam. Gel bakayım buraya, sınav kağıdını al. Hadi sınav sıranı geç, sınavını yapmaya çalış. Geliyorum hocam. Buyurun hocam. Geldim. Gel bakalım Hasan. Al şu kağıdını, sıranı geç hadi. Ulan matematikte sınavı da amma zormuş ya. Zor zor yapabildim. İnşallah doğru çık, hepsi doğru çıkar ya. Biraz kafadan salladık ama. Evet çocuklar, sınav bitti. Kağıtlarınızı <laughs> bıra- bırakın buraya. Hasan bu ne biçim soru Allah'ını seversen ya. Sana ben ben sı- sınav kağıdını verdim. Bütün sınav, sınav kağıtlarının hepsi yanlış lan. Sıfır aldım. Ne? Sıfır mı? Hocam yapmayın etmeyin ya. Sıfır nedir? Hocam Allah'ını severseniz ya. Ne yapayım oğlum, elimden gelen bir şey değil. Çalışıp yapsaydın o zaman. Tamam hocam, bir dahakine daha iyi çalışırım. Oo, selamünaleyküm kanka. Ne yapıyorsun ya?
İyi be işte kanka, ne olsun ya. Biz de yarın denize gideceğiz ya. Malum yaz da geldi.
Aynen vallahi kanka ya. Şu şu lanet sıkıcı kış ayından kurtulduk ya. İnşallah o kış ayına hiç dönmeyiz ya. Ya ya Rabbi.
Ulan Hasan ben senin şom ağzına var ya. Senin yüzünden kar yağdı lan. Oha lan bakayım. Yuh. Bir hafta boyunca aralıksız kar mı? Ulan oğlum ne yaptın sen böyle?
Ya kanka neden vuruyorsun ya? Ben mi dedim kar yağsın diye? Sadece lanet kış ayına kurtulduk, İnşallah geri dönmeyelim dedim.
Ya şuna bak ya, bir de hala daha konuşuyor. Oğlum senin yüzünden yarın tatile gidecektik, gidemeyeceğiz la. Oğlum Allah'ını seversen sen konuşma bir daha. Ne zaman konuşsan bir şey- ortaya bir şeyler çıkıyor. Sen konuşma yeter.
Tamam kanka ya. Allah Allah.